Bütün oyunu yeniden kuruyoruz arkadaşlar <laughs> neredeyse. Yani buna kartlar yeniden dağıtılıyor deniyor işte. Evet, şimdi o kartları yani kategorileri tekrar bir görelim bakalım. Balıklar, Türk sporcular, erkek televizyon sunucuları, matematik, tıbbi gereçler, bulmaca, trafik işaretleri, çiçekler, yazım, Türk şairler, meslekler, yerli kulüp logoları, tarihi olaylar.
Harika. Buradan bakılınca gerçekten yeşil yeşil çok güzel duruyorsunuz.
Devam edecek misin yoksa ben gideyim biraz dinleneyim kafamı toplayayım der misin?
Ya normalde aslında devam etmek istiyorum ama biraz daha dinlenmem gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu arada sana saldırı çok olacak. Yani oraya gittiğinle geri geldiğin bir olabilir.
Hiç önemli değil.
Onu bilemem.
Hiç önemli değil. Ee, sahip olduğum alana biraz hakimim.
Bir...
O yüzden hiç problem yok.
Evet.
Yine soğukkanlılığımla orada durup birinin beni seçmesini ya da ben birini seçmek için devam edebilirim.
Evet. Evet.
Çiçekleri aslında çok istiyorum.
Peki.
Ee, ilgim de var çiçeklere karşı.
Bir daha denk gelmez ama.
Ha, şeyler, diğer şeyler yanmamıştı değil mi?
Ama
Ama
karar verdin mi? Gidecek misin?
evet, alanıma geri dönmek istiyorum ben.
Peki o zaman seni alkışlarla Türkiye haritası alanına geri gönderiyoruz. Bu durumda arkadaşlar bu durumda bu durumda sistemimiz yeniden bir yarışmacımızı seçmek üzere hazır. Rastgele bir yarışmacımızı seçecek ve ondan sonra tekrar her şey neredeyse yeniden kurgulanacak. Sistemimiz yeni yarışmacımızı seçsin lütfen. Aha! Sistemimiz yeni bir yarışmacı seçecek dediğimde her seferinde yüzünü kapatarak bekledi. Eyvah, eyvah, eyvah diye ta ki şu ana kadar.
Evet.
Ve nihayet sistemimiz seni seçti Melike. Ve kategorinde dizi aktörleri.
Evet.
Bu konuda yetkinim diyorsun. Peki o zaman hemen bir komşularına göz atalım bakalım. Komşu kategoriler nelermiş?
Hollywood karakterleri, memeliler ve özel günler, haftalar.
Ne kadar çok seçeneğim varmış, değil mi?
Üç tane ama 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 ama.
Yük de hafif, paha da ağır.
Evet.
Üç tane.
Özel günler, haftalar açıkçası bir e, çalışmaya çalıştım.
Hı.
Bitmiyor.
<laughs> Yok.
Yok diyorsun ama bilmiyoruz içinden ne çıkacak tabii.
<laughs> Çok zor. Ee,
Belki de senin çok avantajın olacak bir parantez açacağız, bilmiyoruz.
çok fazla var ama. O beni biraz korkutuyor.
Evet. Arka tarafta memeliler var.
Ee, memeliler.
<laughs> Oktay Bey biz biz en başından beri biz biz
Ben zaten ilk günden beri onunla yarışmak <laughs> istiyordum.
Öyle mi?
biz ilk günden beri Melike ile konuşuyoruz. Yani e, o çıkış yerini burası olarak görüyor. Melike dünya tatlısı bir insan.
Hmm.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Burada inanılmaz bir muhabbet dönüyor. Hatta ben artık kara, şeyim değişmeye başladı. Ben dedikodu falan yapan bir insan değilim hayatta. <laughs> Bir yerden sonra falan hani Melike bize dedikodu getiriyor. Şurada şu olmuş, burada bu olmuş.
Uyum sağladım diyorsun artık duruma.
Biz böyle burada otur inanılmaz bir burada şey dönüyor. Bir köy falan yaptık biz buraya.
Anladım. O zaman anladığım kadarıyla sen memeliler diyeceksin.
Ben bilmiyorum ama
Yani başka bir seçeneğim olsa.
Ne dersin Melike?
<laughs>
Var işte. Tam arkanda.
Ay yok. Ben ben oradan uzaklaşıyorum.
Yavaş yavaş dağılıyoruz. Ben yokmuşum gibi niye davranıyorsun?
Ben e, memeliler demek istiyorum.
biz el ele finale demiştik ama
Peki o zaman alkışlarla ikinizi buraya alıyorum.
bravo.
Gel bakalım. Gel buradan.
Ben giderken...
Evet, evet oradan alacağız seni.
Tamam, gerisi bende. Ben ayarlarım.
Evet. Sen de mi bundan sonra?
Evet.
Peki. İyi misin?
Çok iyiyim.
Hadi seni tanıyalım.
Ben Melike Özkorkmaz. yirmi dört yaşındayım.
Ne güzel gözlerin varmış senin yahu.
Değil mi?
Bakar mısın? Uzaktan görmemiştim. Gel. Gel bak, gel. Sen de bak, gel. Gel.
<laughs> Ee, çok teşekkürler bu arada. Ee, yirmi dört yaşındayım. Aslen Hataylıyım. Alanya'da yaşıyorum.
Hmm.
Ee, şu anda bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Beni buradaki arkadaşlardan farklı kılan tek şey üzerinde oturmuş olduğum tekerlekli sandalye olabilir. Ama şunu bilmenizi isterim ki ben pes etmediğim sürece güzel günlere olan inancım hiç bitmeyecek.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ben normalde e, hayat hikayem ve yaşamış olduğum bu zor, zorlu süreçleri anlatırken ekran başındakileri ağlatan biriyim ama burada bunu yapmayacağım. Çünkü ben buradan elenerek dahi gitsem herkesin aklında her şeye rağmen hayata gülümsemek için sebep aramayı, e, aramamayı öğrenen bir savaşçı bir kız olarak aklınızda kalmak istiyorum.
<laughs> Anlatmak ister misin?
Tabii ki dört yıl önce e, yeni taşındığımız evde balkon perdesi takarken dengemi kaybetme sonucu üçüncü kattan düştüm.
Hmm, çok talihsizmiş evet. Ve sonra ama tekrar hayatı tutunmayı bırakmadın.
Biraz öyle. Omurilik felci oldum. Evet. E, yüzde doksan dokuz ömür boyu yatalak tanısı konulan yüzde bir ihtimalle hayata, e, ayağa kalkma şansı olan bir kızdım. Aslında bir kısmını başardım. Bir şekilde ayağa kalkabiliyorum bacağıma taktığım cihazlar sayesinde. Desteksiz yürüyemiyorum. Ama bir gün desteksiz e, yürüyeceğime o kadar inanıyorum ki mücadeleye her türlü devam edeceğim.
Süper.
Yani yaşım genç, tamam dört yıldır bu hastalığı taşıyor olmak, yaşıtlarım gibi olamamak, e, hayatım benden en güzel yaşlarımı çalmış olması zor. E, ama yol ne kadar uzun olursa olsun savaşmaya değiyor.
Bence de. Süper. Vallahi seni bu motivasyonunla ve bu pozitifliğinle ve bu kadar hayata sıkı tutunma inancınla her şeyi yapabileceğine inanıyoruz artık.
İnşallah.
İnşallah.
Gönül ister ki buradan değil yüz bin lira, ben e, bir milyon lirayı alıp bundan sonraki süreçte tedavilerimi karşılamak isterim. Ama e, o ihtimal bana biraz uzak geliyor. <laughs> Buraya çıktıktan
Belli olmaz.
Öyle deme ya. Hayır
sonra anladım onu.
Hayat, hayat bu hiç belli olmaz.
hayır hayır hayır. Belli olmaz.
Dur bakalım. Önce umut edeceğiz. En önemli şey umut etmek. Önce hayal kurmak. Hayal kurmak bedava ama çok da değerli bir durum.
Kesinlikle. Evet.
Hayal kurmadan hiçbir şey yapılamıyor. Dünyalar hayaller kurarak kuruluyor arkadaşlar, unutmayın.